Söke Ticaret Odası Başkanı Metin Sakalar, üç yıllık görev sürecini değerlendirerek yürüttükleri projeleri, ekonomik hedefleri ve üyelerle kurulan yakın diyaloğu anlattı. Sakalar, Söke'yi Ege'nin güçlü bir ticaret merkezi haline getirmek için vizyoner adımlar attıklarını söyledi.
Evet, Söke Ticaret Odası olarak biz de yaklaşık üç yılımızı doldurmak üzereyiz. Biz seçildiğimiz andan itibaren tüm arkadaşlarımızla beraber Söke halkını e, bazı söz ve vaatlerimiz oldu tabii ki. Bunların en büyük şeyi Söke Ticaret Odası'nın e, çok aktif, e, çok aksiyonel, e, hizmet açısından da hiç durmadan e, devam edebilecek bir duruma getirmekti. Bunu şu an e, yaklaşık olarak üçüncü yılı doldurduğumuzda e, belirli seviyelere çıkardık. E, Başarının en büyük sırrı hedef koymak, vizyoner olmak. Biz de bu hedeflerimizin neticesinde e, bir de Söke Ticaret Odası hizmet binası ile taçlandırmak istiyoruz. Bununla ilgili de sağ olsun e, devlet büyüklerimizin Söke ziyaretlerinin bir kısmında Sayın Mustafa Varank Bakanımızın odamıza ziyaretiyle beraber başlayan süreç odamıza iki bin dört yüz metrekarelik O S B'nin ana yolu üzerinden bir arsa kazandırdık kırk dokuz yıllığına. Bu arsayla ilgili de proje çalışmalarımız başladı. Söke halkı da zaten e, tüm Aydın kamuoyu da bunu yakından biliyor ve ilgileniyorlar sağ olsunlar. Bu çalışmalarımız proje aşamasında inşallah en yakın zamanda da e, bunu inşaat ve temeliyle başlayıp e, güzel bir akıllı bina, Söke'ye yaklaşık e, elli altmış sene yüz yıl hizmet edebilecek çok fonksiyonel bir bina kazandırma arzusundayız. Bunun dışında e, seçildiğimiz andan itibaren her ay ortalama iki veya üç e, konferans, seminer, bilgilendirme toplantıları olmakla beraber çok hareketli bir oda e, kazandırdık. Bunun dışında tüm işletmelerimizin e, sorunlarını e, dinleyebilmek, eksiklerini e, görebilmek adına tüm e, ticaret odası personelimizi sahaya indirdik. İşletmelerimizi tümünü ziyaret ettirdik. Ben e, oda başkanı olarak, yönetim kurulumuz ve meclisimiz olarak da ziyaretler yapmaya e, devam ettik. Bu anlamda hep e, üyelerimizle istişare halinde olduk. Onların eksiklerini gördük. Tabii şu an iş dünyasının en büyük sıkıntılarından birinin finans olduğunu hepimiz biz de biliyoruz. Bunun çözüm noktasında da e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımıza e, çeşitli konsey toplantılarında, çeşitli bakan düzeyindeki toplantılara katılım sağlayarak bizim e, alandaki eksiğimiz olan e, iş dünyasının ihtiyaçları olan finans eksiklerini veya finans taleplerini oraya iletmeye hep özen gösterdik. Bunun neticelerini de nefes kredisiyle almaya başladık. Biliyorsunuz birkaç ay önce bir nefes kredisi açıldı. Ee, yaklaşık yirmi beş milyar e, T L'ydi. Şimdi ikinci dilimi açıldı. Yine nefes kredileri başladı üyelerimize ve işletmelerimize. Bu da e, kıymetli olduğunu düşünüyorum. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun katılımıyla, çok yüksek bir protokol düzeyde katılımıyla ellinci yıl etkinliğimizi yaptık. Söke Ticaret Odamızın kuruluş yılı etkinliğiydi. Yaklaşık beş yüz kişilik ticaret odamızın üyesini e, Rıfat Başkanımızın katılımıyla, Vali Bey'imizin katılımıyla, e, yakın çevredeki tüm oda başkanlarımızın katılımıyla ciddi bir protokolle güzel bir etkinlik yaptık. Bu da e, memnuniyet verici. Yani e, Söke Ticaret Odası'nın tarihinde belki önemli e, sayfalarından birinde yerini aldı. Biz Söke Ticaret Odası olarak seçildiğimiz andan itibaren e, iki bin iki bin beş yüz üyemizin e, onların üzerine olan borcumuzu onlara en iyi şekilde e, ödemeyi taahhüt etmiştik. Bunu da biz hiçbir yirmi kişilik arkadaşımızın hiçbir şekilde ne e, maaş, ne efendime söyleyeyim huzur hakkı, ne bir yol harcayağı gibi giderleri kullanmayarak odamızın tüm e, bütçesini e, tam tasarruf edebilecek şekilde kullanarak ticaret odasının hizmet binasını yapma anlamında bir bütçe oluşturmaya çalıştık. İnşallah bundan sonraki süreçte de inşallah o oda binasını tamamladıktan sonra tüm üyelerimize daha iyi hizmet edebileceğimiz alanlar oluşturacağız. Hem de ekonomik olarak ticaret odamızın yaklaşık elli altmış yüz yıllık bütçesini daha üst düzeyde bir duruma taşıyacağız.